Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu. Bu kez otizmli çocukların sıkıntılarını gündeme taşıdı Arık. Çarpıcı açıklamalar ve örnekler verdi.
Mahalleden oy istiyor ve kazanıyor. Dediğini de yapıyor. Hem de okul müdürüyle birlikte yapıyor. Sayın milletvekilleri, biz ne ara bu kadar vicdansız, acımasız, halden anlamaz olduk? İnanın ki bilmiyorum. Toplum Beratların farkında değil ama üzülerek söylüyorum ki Gazi Meclisimiz de farkında değil. Değerli milletvekilleri, evet, bin bir zorlukla da olsa araştırma komisyonu kuruldu. Komisyon büyük bir titizlikle çalıştı. Kimi dinlemesi gerekiyorsa dinledi. Nereye gitmesi gerekiyorsa gitti. Teşekkür ediyorum. Ama sayın milletvekilleri, bu raporun üzerinden tam bir yıl geçti. Bir yıl oldu. Ancak bugün görüşebiliyoruz. Siyaset yapmak için söylemiyorum. Üzülerek söylüyorum ki Gazi Meclisimizin önceliği Berat'ı değil de mafya babalarını hapis hayatından kurtarmak oldu. Peki sayın milletvekilleri, ne yapmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Çare ne? Öncelikle samimi olmak gerekiyor. Bir sorun var ve bu sorunu çözmek için samimi olmak gerekiyor. Otizmin farkında olmak, otizm konusunda kamuoyunun farkındalığını artırmak gerekiyor. Sayın milletvekilleri, otizmin bilinen en önemli ilacı eğitim.